Selamünaleyküm arkadaşlar. Hatice Sare'nin mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle lahana sarması yapacağız. E, tadıyla tuzuyla her şey yerinde, tam kıvamında lahana sarması nasıl yapılır? Şimdi yapım aşamasında hepsini size anlatacağım. Artık başlayabiliriz. Şimdi e, lahana sarmamızın içini hazırlıyoruz. İçerisine iki adet e, büyük boy soğan doğradım ben. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ kattım. Şöyle yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı ekleyeceğim. Şöyle biraz bir taşım e, bunları kavuracağız. Sonra salçasına ve e, şeyine geçeceğiz. Bulgurunu, baharatlarını vermeye başlayacağım artık. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası ekliyorum. Şöyle biraz bunları da kavuracağım. Sonra içerisine üç bardak pirinç, bir bardak bulgur koydum ben. Yıkadım, önceden ıslattım. Bunu da ekleyeceğim. Biz altı kişilik bir aileyiz. altı kişilik yapıyorum ben. Siz miktarı ona göre kendinizin aile fertlerine göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi üç diş sarımsak ekledim ben. Hemen ekleyelim. Karışık baharatlar, nanesi bol olsun. Kimyon, karabiber, pul biber, nane. Bir bağ da maydanoz ekliyorum içerisine. Şöyle hemen. Şöyle iyice bir karıştıralım. Sonra suyunu vereceğim. Bir yemek kaşığı da tuz ekleyelim. Şimdi üzerine de biraz su ekliyoruz. Çok fazla değil. Burada amaç pişirmek değil zaten. Bu şekilde yeterli. Şimdi de kapağını kapatalım. Güzelce pişmeye bırakalım. İç malzememizi biraz pişirdik. Amaç çok pişirmek değil zaten. Şu an tam istediğimiz şekilde. Bu şekilde oldu mu altını kapatabiliriz. Sarmalarımızı artık yapmaya başlayabiliriz. İç malzememizden bu şekilde alıp hemen şu şekilde katlıyoruz. Bu şekilde alıp tenceremize koyuyoruz. Bir tane daha göstereyim. İç malzememizden tekrar alalım. Tekrar saralım.
Bu şekilde yerleştirelim. Evet arkadaşlar, üzerine bu şekilde hemen yarım çay bardağı bile değil. Hemen zeytinyağını gezdiriyorum. Suyunu da ayarladım ben. Hemen onu az koyacağım. Çok fazla değil. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi sarmanın üzerine taşını da koyup pişirmeye bırakabiliriz. Evet arkadaşlar, sarmalarımız pişti. Gerçekten çok nefis görünüyor. Siz de inşallah en kısa zamanda denersiniz bu tarifi. Beğendiyseniz videomu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.